Ve Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç Başkanımız aramıza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı, Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Kayseri Büyükşehir
on beş Temmuz bildiğiniz gibi sıradan bir darbe girişimi değildir. Arkasında çok büyük hesapların olduğu, gerçekleştiğinde ülke ve millet olarak bambaşka mecralara sürükleneceğimiz tarihi bir kırılma noktası olması istenen bir girişimdir. Kahraman ordumuzun üniforma ve silahlarını gasp eden bir takım, bir avuç hainlerin yaptı, yapmış olduğu bir kalkışmadır. Ancak on beş Temmuz Türk milletinin egemenliğini başkasına bırakmayacağını dünyaya haykırışıyla sonuçlanmıştır.
Öncelikle böyle güzel bir bayrağımızı hakikaten şehrimize kazandıran Erciyes Anadolu Holding'in çok değerli C E O'su Alparslan Bey'e ben teşekkür ediyorum. Sabah şehitliğimizde başladığımız törenlerimizi gecenin bu saat oldu devam ettiriyoruz. İnşallah sabahlara kadar da devam edeceğiz. Hatırlanacağı üzere bundan tam beş sene önce Cumhuriyet Meydanımızı hınca hınç dolduran Kayserimizin gerçekten değerlerine bağlı, bayrağına, vatanına, milletine, devletine bağlı olan hemşehrilerimizin Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısı üzerine o yapmış olduğu gösteri, o yapmış olduğu toplantı, o yapmış olduğu birliktelik adeta ifade edilmez. Her zaman Kayseri bu birliğiyle, beraberliğiyle, bayrağımıza, devletimize bağlılığıyla gururumuz olmuştur.
Hafta boyunca on beş Temmuz etkinlikleri yapıyoruz. Sabah şehitliğimizi ziyaret ettik. Üniversitemizde programımız vardı. Ondan sonra yine camimizdeki program, kaledeki program, meydandaki program. Bunların hepsinin amacı, gayesi şu, çok kıymetli hemşehrilerim. Bizler hain FETÖ terör örgütünün darbe girişimini bütün ayrıntılarıyla hangi amaçla yapıldığını bütün gençlerimize, vatandaşlarımıza, geleceğimizin teminatı sevgili çocuklarımıza anlatmak zorundayız ki çocuklarımız bir daha bu kalkışma içerisinde olanlara karşı uyanık olsunlar, güçlü olsunlar. Biz çocuklarımızı bu konuda yarınlara hazırlamak zorundayız. Bu bilinci ve bu anlayışı çocuklarımıza vermek zorundayız.